Başka yemek kalmadı ağalar.
Bir kepçe aş pişirmek de nedir ha? Bunca çeri nasıl doyacak diye akıl etmedin mi?
Bize verdikleri yaşa belli, aş belli. Ne diye üzerime gelirsiniz?
Sık boğaz etmeyin ağayı. Siz de akşam yersiniz.
Yalı bol yiyip doyanlar kendini belli eder.
Bu laflar bize söylenmez Murtaza.
Yaptığınızı anlamam mı sanırsın? Yanımızda olan doyar, karşımızda duran aç kalır dersiniz. Aklını başına al. Yoksa o dilini katık edip yavan ekmekle yerim.
Bir laf daha edersen yüzünü toprak doyurur bilesin.
Topal bacağınla mı?
Destur! Buna destur! Kan ahtı verip töre güdenlere bak hele. Birbirlerinin kanını dökerler.
Gölgen Murtaza iki lokma aş için ağlar ha.
Cenk vaktinde iki lokma için mi bu kavga?
Oyun ederler. Senden yana olanlara aş vermezler ağam.
Bir vakit aç kaldın diye ne uldadım ben Murtaza?
Tez kazanı kaynat. Yoksa aş ederim seni.
Olmaz ha. Akşama tayin yetmez yoksa.
Ne demek olmaz ulan? Kelleni paçana katar, çorbasını yapar. Alimallah tüm ordugaha içiririm.
Oluru yok ki olmaz ha. Üsteleme. İlla doyuracağım dersen de aha kazan aha kepçe.
Ağam! Vakti değildir. Taarruz arifesinde olmaz.
Basın gidin ulan! Ben size yapacağımı bilirim. Bas git!
Yürü yürü.
İbrahim, geç kazanın başına aslanım.